Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Dostlarım, bugün sizlere yine bu uygulamadan bahsetmeyeceğim. 3-4 tane bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Sonrasında videoyu sonlandıracağım. Yine birkaç tane sistem elimde var. Onun ödemelerini vesaire gibisinden sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Dün ardı ardına paylaştığım, hatta dün ve ondan önceki gün ardı ardına paylaştığım uygulama arkadaşlar ödememizi durdurdu. Yani şu an için bir ödeme gerçekleştirmedi. Bu sistemden arkadaşlar yaklaşık bir total yatırımımız 18 ya da 20 dolar civarında olmuştu. Toplam çekim de arkadaşlar 26 dolar civarındaydı. Şu an arkadaşlar tekrardan bir çekim işlemi istedim. Şu anda beklemede diyor. Mesaj falan attım ama şu anda ulaşan kimse olmadı arkadaşlar. Kesinlikle buraya bir yatırım gerçekleştirmeyin arkadaşlar. Bilginize. Öncelikle şundan bahsedeyim. Diğer uygulamaları tanıtımına geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kanalımda bu tarz para kazandırma videoları paylaşıyorum. Her videonun başında da söylediğim gibi güvenilir olanları genelde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ödeme aldığım zaman da zaten Telegram kanalımdan ve YouTube kanalımdan sizlere ulaştırıyorum. Aşağı açıklama kısmında Telegram kanalımı, grubumu bulabileceksiniz. Grubuma katılarak son haberlerden haberdar olabilir. Ayrıca kanalımı takip ederseniz arkadaşlar bu tarz içeriklerden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu hatırlatmayı da yapalım. Kanalımda görmüş ve görebileceğiniz tüm videolar tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar hemen sistemlerimizin tanıtımına geçelim. Arkadaşlar sistem tanıtımı dediğim günlük olarak kullandığım, yani gün içerisinde bizlere nakit sağlayacak sistemler buluyorum ve sizlerle paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. İlk uygulamamızın adı arkadaşlar Tosla. Nice uygulaması vardı. Bilen arkadaşlarım vardır, bilmeyen arkadaşlarım vesaire gibisinden davet ettiğiniz kişi başına bizlere toplamda 10 liralık çekilebilir limit sağlıyordu arkadaşlar. Bunu da doğrudan hesabınıza çekebileceksiniz. Siz de kayıt olduktan sonra arkadaşlar doğrudan hesabınıza 10 lira tanımlanacak. Bunu küçük olarak kesinlikle görmeyin arkadaşlar. İşin neresinden başlasanız kârdır. En küçükten en büyüğe doğru ilerliyoruz sizlerle birlikte. Dediğim gibi arkadaşlar Tosla uygulamasının linkini ben aşağı açıklama kısmına bırakacağım. Sisteme oradan dahil olabilirsiniz. Aşağı indiğim zaman arkadaşlar Tosla kart, yani sizlerin kullanabileceği arkadaşlar bir kart olarak belirlenmiş. Kart almanıza da kesinlikle gerek yok. Uygulamayı indirip kayıt olduktan sonra arkadaşlar doğrudan kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Sistemin içerisinde şu an telefondan bağlanamadığım için, bilgisayardan bağlandığım için sistemin içerisini şu anda inceleyemiyorum. Ama arkadaşlar oyun oynayan arkadaşlarım, Valorant vesaire gibisinden oyun oynayan arkadaşlarım için burada VP'ler arkadaşlar indirimli fiyatlarda vesaire gibisinden buraları kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Ama bizi ilgilendiren kısım arkadaşlar arkadaşını toslayan yap diyor. Hem sen hem de o 10 TL kazansın.
Arkadaşlar başlangıçta kayıt aşamasında bizlerden isim soyisim arkadaşlar, sonrasında şifre istiyor. Sonrasında arkadaşlar telefon numaranızı onayladıktan sonra sizlerden bir adet de davet kodu isteyecektir. Davet kodunu benim aşağı açıklama kısmına bırakacağım linkte mevcut olacak arkadaşlar. Oradan davet kodunu girerek arkadaşlarınızı yönlendirerek kazanca geçebilirsiniz. Yani günübirlik kazançlar elde edebilirsiniz. Şu hatırlatmayı yapayım arkadaşlar. Son 2 gün kaldı. 2 günü kesinlikle değerlendirin. 10 arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman toplamda sizlere arkadaşlar 100 TL'lik çekilebilir limit sağlıyorlar. Bunu kesinlikle arkadaşlar değerlendirin derim. Diğer uygulamamız arkadaşlar şundan bahsedeyim. Bunu yaklaşık bir 15 gün falan 2 hafta falan olmuştur tanıtalı. Toplamda kayıt olduktan sonra iCrypex uygulamamız derken borsamız vardı arkadaşlar. Bu da bizlere kayıt olduktan sonra 30 liralık limit sağlıyordu. Doğrudan da hesabımıza çekebiliyorduk arkadaşlar ama öncelikle tabii ki de KYC onayınızı yapmanız gerekiyordu arkadaşlar. Burada aldığım ödemeyi hemen sizlerle paylaşayım. Kolay alsat bölümüne geldiğim zaman arkadaşlar burada ilk önce çevirme işlemimiz vardı. Bizlere Bitcoin olarak veriyordu arkadaşlar. Şundan bahsedeyim. Varlıklar kısmına gidelim. Öncelikle para çekme geçmişini göstereyim sizlere. Toplamda arkadaşlar 29 TL olarak hesabıma aldım. Dediğim gibi KYC onayınızı yaptıktan sonra kolay alsat bölümüne geliyorsunuz. Burada arkadaşlar kolay sat bölümünden Bitcoin'i Türk lirasına çevireceksiniz ve hesaplarınızı arkadaşlar Türk lirası olarak almak istiyorsanız Türk lirası olarak alırsınız ya da Bitcoin'i farklı bir kripto paraya çevirerek de hesaplarınıza kripto para olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Buralarda değerlendirmeyi kesinlikle unutmayın. İlerleyen zamanlarda yatırımsız videolar daha sık gelmeye başlayacak arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar günübirlik kazançlar olarak değerlendiriyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım kesinlikle değerlendirsin. Ama Tosla uygulamasını arkadaşlar kesinlikle kaçırmayın. Zaten hani 10 arkadaş bulursunuz, işte lise arkadaşınız olur vesaire, üniversite arkadaşınız olur bilmem ne vesaire gibisinden kayıt ettirerek arkadaşlar 100 TL'lik bakiyeniz sağlanmış olur hesabınıza. Doğrudan da çekimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Anket uygulaması soran arkadaşlarım oluyor düzenli olarak. Arkadaşlar benim kullandığım anket uygulaması sadece biliyorsunuz ki SurveyTime.io vardı. Onda da arkadaşlar sürekli anket yapamıyorum işim gereği, çünkü çalıştığım için sürekli anketler dolduramıyorum. Siz kesinlikle doldurun arkadaşlar. Buraya SurveyTime.io yazdıktan sonra arkadaşlar açılan bu sayfada ilkine tıklıyorduk. Burada arkadaşlar aldığım bir dünya ödeme mevcut tabii ki de. Yani bir dünya derken yeni kullanmaya sık sık kullanamadığım için arkadaşlar 0.50 centlik 1 dolarlık, yine 0.50 cent 1 dolar vesaire gibisinden kesinlikle herhangi bir aksaklık yok arkadaşlar ödemelerinde. Anketler kesilen arkadaşlarım vesaire gibisinden varmış. Ben de katıldığım anketlerde çoğunda fazla kesinti uygulanmıyor arkadaşlar. Siz ne gibi bir hani şey uyguluyorsunuz bilmiyorum ama hani dediğim gibi soruyorlar işte kazancınız aylık vesaire gibisinden, yüksek tutarsanız arkadaşlar bu anketlere katılma şansınız, olanağınız daha yüksek olur. Yani biraz anketleri biraz sallamasyon tarzı yapın derim arkadaşlar. Çünkü anket yakalama olasılığınız daha yüksek oluyor. Tabii ki bunun için de bir adet Coinbase hesabınıza ihtiyacınız var. Yani Coinbase'i kullanmanız gerekiyor. Bir Amazon bileti olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Amazon indirim kartı olarak. Bir de Coinbase hesaplarınıza doğrudan benim gibi nakit çekim işlemleriniz mevcut arkadaşlar. Bunu da zaten ödemelerini sizlere önceki videolarda göstermiştim. Bir adet Coinbase hesabı edinirseniz arkadaşlar anketler doldurarak kazanca geçebilirsiniz. Yani ben bunu gerçekten hani yalansız bir şekilde anlatacağım sizlere. Ben bunu bir ay düzenli olarak kullanmış olsam arkadaşlar her iki günde bir en az 1 dolarlık anket doldururum ve toplamda ay sonunda 15-20 dolarlık bir kazancım olur. Bunu sizlere net söylüyorum arkadaşlar. Aylık 400-500 lira kesinlikle bu sadece anket uygulaması üzerinden kazanırım. Sizin de gerçekten kazanmasını istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle buraları değerlendirin. Ben zaten sistemlerin giriş linklerini aşağı açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. İnşallah sizler için yararlı olmuştur. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.